Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'in 15. haftasında Fenerbahçe, deplasmanda oynadığı derbide Beşiktaş'ı 3-1 mağlup etti. Sarı lacivertlilerde sakatlık sürecinin ardından formasına kavuşan Alexander Djiku, karşılaşma sonrası açıklamalarda bulundu. Sakatlıktan dönüşünden duyduğu mutluluğa ve takım olarak sahaya yansıttıkları güçlü karaktere değinen Djiku, gerçekten dönmüş olduğum için, takımıma kavuştuğum için, formama kavuştuğum için çok mutlu hissediyorum kendimi. Bugün 90 dakikayı çıkarmam kendi açımdan zordu. Çünkü uzun süredir bir sakatlık problemiyle boğuşuyordum ve bu sakatlıktan sonra 90 dakikayı çıkarmanız bir futbolcu için kolay olmaz. Bugün galibiyetle dönmüş olmak benim için gerçekten büyük mutluluk verici. Takım olarak çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Çok güçlü bir karakter ortaya koyduğumuzu düşünüyorum ve maçın başından sonuna kadar iyi bir mücadele, iyi bir oyun örneği sergiledik. Dolayısıyla da galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyorum, dedi. Beşiktaş'ın sahasında kazanmış olmalarına yönelik soruya ise başarılı savunmacı, geçmişle alakalı konuşmamak lazım. Geçmiş, geçmişte kaldı. Şu ana odaklanmak gerekiyor. Bizim için önemli bir maçtı. Tabii ki de her maçı kazanmak istiyoruz şampiyon olmak için. Şampiyon olmak istiyorsak zaten bu tip maçları galibiyetle tamamlamamız gerekiyor. Bana göre güçlü bir oyun sergiledik. Kendi oyunumuzu rakibe hissettirdiğimizi düşünüyorum ve çok fazla fırsat yarattık. Rakibe de çok fazla fırsat vermedik kendi kalemizde. İleriki maçlarda da en iyi oyunumuzu göstermek istiyoruz. En uzağa gidebilmek, şampiyonluklara ulaşabilmek adına. Yanıtını verdi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.